Merhabalar, SIM kartlı 4G güneş enerjili son sürüm Türkçe programa sahip kameramızın kutu açılışını ve kurulumunu elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kutu bu şekilde sizlere geliyor. Kutu içerisinde açtığımızda en üst kısımda güneş panelimiz bulunuyor. Şimdi öncelikle panelden bahsetmek istiyorum. Eğer piller size takılı olarak gelmediyse öncelikle pilleri arkadaki vidaları açarak pil yatağımızı artı eksilerine dikkat edecek şekilde pillerimizi yerlerine yerleştirip kapağımızı takıp vidalarımızı sıkıyoruz. Şimdi panelin arka kısmında gördüğünüz gibi burada bir adet şarj girişi ve açma kapama anahtarı mevcut. Açma kapama anahtarı kameraya giden enerjiyi kapatır ve açar. Bu anahtarımız size açık olarak gelir ve sürekli açık konumda kalacak. Yani bunu kapatmıyoruz. Buradaki girişimizde ürünü nasıl şarj ederiz? Herhangi bir Samsung eski tip Samsung adaptör ve kablosunu kullanarak ürünü şarj edebilirsiniz. Yalnız pillerin dolma süresi kısa değildir. Yaptığım testlere göre 6 tane 18650 pil tamamen dolma süresi yaklaşık 15 ila 17 saat civarındadır. Cihazı montaj yapmadan önce pillerimizi yaklaşık bir 17 saat şarj etmemiz gerekiyor. Şimdi kutunun hemen alt bölümünde kameramız mevcut. Dediğim gibi piller burada da size gelebilir. Eğer burada gelirse pilleri kendiniz takabilirsiniz. Yine kutu içerisinde bir tane panelin arka kısmına takacağınız ayak bulunuyor. Ve bir de panel ile kamera arasına kullanabileceğiniz 3 metre bir ara kablo bulunuyor. Şimdi normalde bunu kullanmadan da direkt kısa kabloyla paneli birbirine bağlayabilirsiniz. Fakat bu 3 metre kablo sayesinde kameramızı başka bir yere, panelimizi de başka bir yere takıp rahatlıkla arasını 3 metre açarak kullanabilirsiniz. Şimdi kutu içerisinde bir de montaj vidalarımız bulunuyor. Bir tane tornavida hediyemiz var. Ve bir tane de hediye cımbız var. Cımbız da ne işe yarıyor? Kameramızın içerisine hafıza kartı ve sim kartı rahatlıkla takabilmeniz için koyulmuştur. Şimdi kameramızı hazırlık aşamasına geçiyorum. Daha sonra program üzerinden kuruluma devam edeceğim. Evet, öncelikle kameramızın kafa kısmının arkasındaki tek vidalı kapağımızı açıyoruz. Evet, kapağımızı açtık. Burada neler var? Sim kart yuvası, hafıza kart yuvası ve reset butonu mevcuttur. Şimdi kart demişken öncelikle önemli konulardan bahsedelim.
Cihaza takacağınız sim kartta kesinlikle pin kodu olmayacak. Aksi takdirde cihaz internet alamaz. Kurulumu defalarca da deneseniz başarısız olur. O yüzden bu önemli bir konu. Takacağınız sim kartta kesinlikle pin kodu olmayacak. Pin kodu varsa öncelikle telefonumuza takarak bu pin kodunu iptal ediyoruz. Hafıza kart konusuna gelince takacağımız hafıza kartı muhakkak kaliteli, okuma yazma hızları yüksek, kaliteli kartlar tavsiye ediyoruz. Bu tarz ürünlerde ucuz kartları kesinlikle, okuma yazma hızları düşük kartları ve ucuz kartları kesinlikle bu ürünlerde kullanmıyoruz. Çünkü birçok probleme sebep vermektedir. Kartlar ısındıktan sonra kayıt problemlerine, donma problemlerine ve bunun gibi bir sürü probleme sebep olmaktadır. Ayrıca cihazlara zarar vermeye kadar gidiyor. Kart konusu gerçekten kamera kadar önemlidir. Muhakkak kaliteli, okuma yazma hızları yüksek kartlar kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Evet, kartlarımı şu anda yuvalarına yerleştirdim ve şimdi sırada yapmamız gereken işlem kamerayla panelin kablosunu birbirine bağlayarak program üzerinden devam edeceğiz. Bu arada kabloları birbirine bağlayınca kameramızın önünde bir ışık yanacak. Birazdan onu da göstereceğim. Evet, iki kabloyu şu anda birbirine bağladım. Kameramın önünde gördüğünüz gibi bir kırmızı ışık yanıp sönmeye başladı. Bu ışık birazdan maviye dönmesi gerekiyor. Işık maviye dönmüyorsa mutlaka hattınızı, yani taktığınız sim kartı mutlaka kontrol edin. Kartın içerisinde internet var mı? İnternet aktif mi? Kartın pin kodunu kaldırdığınıza emin misiniz? Öncelikle bunları kontrol edin. Evet, cihazımın ışığı şu anda bazen kırmızı bazen mavi olarak yanıp sönmeye başladı. Şu anda cihazım kuruluma hazır demektir. Program üzerinden kurulumu nasıl yapıyoruz? Bunlara geçerek devam edeceğim. Bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. Buradaki kırmızı ışığımız hiç maviye dönmüyorsa, dediğim gibi öncelikle sim kartınızı kontrol edin. Ayrıca bir de kameranın bulunduğu yeri değiştirin. Mesela bazen evinizde 4G sinyalinin zayıf geldiği bölgeler olabilir. Bu durumda kamerayı cam kenarına bir yere yanaştırıp orada denerseniz ve tekrar buradaki soketi birbirinden ayırıp tekrar denediğinizde cihazın ışığı eğer bölgeye 4G sağlıklı bir şekilde geliyorsa cihazın ışığı zaten maviye dönecektir. Bazen kırmızı bazen de mavi yanmaya başlar. Bu durumda cihaz internet alıyor ve kuruluma hazır demektir. Dediğim gibi şimdi kuruluma program üzerinden ne yapmamız gerekiyor? Hangi programı indireceğiz? Bunlara geçiyorum.